Bugün saat 11.30 sıralarında standımızda çalışma yaparken Sinop Belediyesi zabıtaları buraya geldiler ve standımızı kaldırmak istediklerini söylediler. Biz de zabıtaya standımızın yasal olarak kurulduğunu, Sinop Valiliğine stand kurulmasıyla alakalı bilgi verildiğini ve siyasi partiler yasasına göre de stand kurmak için herhangi bir izne gerek olmadığını söyledik ve bir yazı istedik. Ben şu konuda çok üzüldüm. Sinop Belediyesi ekipleri bize yukarıdan telefon açıldı, burayı kaldıracağız şeklinde bir şey söylediler. Bir belediyecilik anlayışında bir resmi yazı olur, bir bununla alakalı bir yazışma olur. Biz de bunun keyfi bir uygulama olduğunu, buna müsaade etmeyeceğimizi söyledik ve Saadet Partisi olarak, Saadet Partisi'nin belediye başkan adayı olarak standımızı kaldırtmayacağımızı söyledik. Daha sonra buraya emniyet görevlileri de geldi ve standı kaldırtmadık. Bu keyfi uygulamadan dolayı buna kimler sebep olduysa kınıyoruz. Biz Saadet Partisi olarak yasal olmayan hiçbir şey yapmadık, yapmayacağız. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bize zabıtayı gönderenler Sinop'ta kanunsuz bir sürü afiş ve çalışma var. Kimse bunlara bakmıyor. Nedense konu Saadet Partisi olunca bu ilk uygulamada değil, keyfi uygulama. Daha önce de birkaç tane uygulama olmuştu. Saadet Partisi'ni hiçbir şekilde arkadaşlar sindiremezler. Biz hak, hukuk çerçevesinde yasal, kanuni olarak hakkımız neyse sonuna kadar savunacağız ve koruyacağız. Burası bir stand. Standımızda da vatandaşlarımızla beraber hasbihal etmeye, vatandaşlarımızla görüşmeye devam edeceğiz. Bu uygulamadan dolayı da ben Sinop Belediyesi'ne kınıyorum ve adaletli olmaya, hukuki çerçevede davranmaya hepsini davet ediyorum. Böyle bir olay yaşadık. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Seçim Koordinasyon Merkezi Sinop Başkanımız Mehmet Ali Bey de buradaydı. O da izlenimlerini sizlerle paylaşsın kısaca.
Şimdi biz Saadet Partisi olarak il binamız zaten burada yakında. Onun dibine bir standı kurduk. Biz Sinop halkını seviyoruz ve Sinop halkına kendi milli görüş davamızın ve milli görüş belediyeciliğini Sinop halkına anlatmakla mükellefiz. Bizim projelerimizi buradaki tüm Sinoplu kardeşlerimize sunmak istedik, sunmak istiyoruz. Biz hiç kimseye karşı art niyetimiz olmadı, olmaz da. Biz herkesi seviyoruz. Bizim buradaki başkanımızın dediği gibi kanunlara uyaraktan hiç kimseyi rahatsız etmeden ne trafiği ne yaya geçidini hiç kimseyi rahatsız etmedik. 2 metre bir stand koyduk. Bu standımızda bu Sinop halkına biz Milli görüş, belediyeciliği ve Sinop'a ne yapabiliriz bunu anlatmak için de burada bu çalışmaları yapmaya gayret edeceğiz. Teşekkür ediyorum.